Dondurdum, dondurdum, seni de dondurdum. <laughs>
Gru'nun kötü adam olması hiç de kolay değil.
Özgürlük anıtını da arakladık. Yani Vegas'taki küçük bir kopyasını canım.
Koca bir minyon ordusunu kontrol etmek zorunda.
Önce bir dinleyin ya. Dave.
Of ya.
Baş düşmanıyla
Ne oldu?
baş etmek zorunda.
Bu kötü oldu işte. Aa, aa, ondan nefret ediyorum.
Ve birazdan başına üç küçük sorun kalacak.
Ağlamak, hapşırmak, geğirmek, osurmak yasak.
Rahatsız edici sesler yasak.
Bu gürültü sayılır mı?
Universal Pictures sunar.
Yüzyılın en büyük suçunu işleme fırsatımız olacak. Ne çalacağımızı söylüyorum. Ayı!
Buz Devri ve Horton Kimi Duyuyor'un sorumlu yapımcısı Chris Meledandri'den.
Ayı küçülteceğim ve sonra ayı çalacağım. Tuvalete girip klozete oturacağım. Ne?
Çok komiksin.
Gru'yla işim bittiğinde merhamet dileniyor olacak.
Onu uyarmalıyız. Hem de acilen.
Bu yıl kötü biri olması kötü biri olduğu anlamına gelmez.
Üç küçük kedi esnemeye başlamışlar.
Şimdi de süt içsinler.
Ya bu ne? Bu çok aptalca. Gerçekten seviyor musunuz?
Çılgın Hırsız. Göz alıcı üç boyutta.
Bayıldım. Ne yumuşak bir şey bu.
Tek yapman gereken o uzay gemisini indirmek.
Of ya.
Aa, birinin suratı asılmış.
Pekala, sıra bende o zaman.
Onu vurdum.
Buna bayıldım. Çıldırgın. Çıldırgın bir hırsızlık. Çıldırgın hırsız. Çılgın hırsız.
Yakında sinemalarda.